Dostlar selam. Yine güzel bir gün, güzel bir atış günü yine. Çıktım yine güzel bir yürüyüşe, atış yapıyorum. Bu kezki videomuzun konusu açık havada böyle grupman atışı yapacağım. Yine her zamanki gibi emniyet. Evet. Şimdi güzel bir şekilde yapacağımı bahsedeyim. Şimdi öncelikle 8 metredeyiz. 8 metre mesafeden hedefe öncelikle tüfekle bir 5 tane atacağım. Daha sonra da tabancayla atıp grupmana bakacağız. Aynı zamanda alan güvenli. Bu arada hesapladım. Mermimiz çalılıkların arkasına saplanacaktır. Kesinlikle bir tehlike arz etmeyecektir. Şimdi atışa geçiyoruz. Haydi bakalım. Evet, haydi bakalım. Güzel bir atış zamanı. Kazasız güzel atışlar diliyorum. Keyifli atışlar diliyorum. Hadi bakalım. Çok iyi. Tamam. Güzel. Bu arada delip geçtiği zaman gerçekten çok böyle arkayı patlatarak çıkıyor. Of, fena ya. Etkili vuruyor. Çok iyi. Yalnız fena delik açılıyor yani o hedefte. Ben bunu söyleyeyim. Şimdi sonucu görmeye gidiyoruz. Haydi bakalım. Evet. Çok iyi gerçekten. 3 tane buradan vurduk. Buradan 3 tane vurduk. 8 metre. Gayet güzel. Hiç fena değil. 3 tane buradan aynı anda böyle vurmak güzel oldu. Yani aynı yerden 3 kere üst üste vurmuşuz. Bu arada şöyle göstereyim alanımızı.
Atış alanı şöyle. Burada çalılıkların içerisine saplanıyor mermi. Hiçbir şekilde öbür tarafa geçmiyor. Bu da gayet güzel bir güvenli alan ve tedbir anlamına geliyor. Bu arada mesafemiz demin de söylediğim gibi 8 metre. Gayet güzel bir şey. Grupman. 3 tane aynı delikten vurduk. Şimdi bir de tabancaya geçelim bakalım. Hadi bakalım bir de tabancayla atalım. Vallahi çok iyi. Aynı yerden 3 tane vurduk. 8 metreden. Gayet güzel. Gayet harika bir atıştı. Şimdi bir 5 tane de tabancayla atalım bakalım. Tabancayla. Tüfekle attım demin, tüfekle. Şöyle tüfeği de kontrol edeceğim şimdi. Vallahi gayet süper oldu. Hem bu arada şükürler olsun ki hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Hepsinin bu rüzgar etkisi de olsun. Rüzgarı da hesaba katarak atıyorum. Attığım mermiler çalılığa saplanmış vaziyette. Hızı düşüyor ve bu arada böylelikle hiçbir canlıya zarar vermiyor. Şimdi tabancayı deneyelim bakalım. Haydi bakalım. Bakalım tabanca ne yapacak? Oo, bayağı iyi ya. Evet, çok iyi. Tabancayla da attık. Şöyle göstereyim boş olduğunu. Şimdi sonucu görmeye haydi bakalım. Evet, tabancaya bakalım. Bir tane burada. Arkadaş bu gerçekten tehlikesi var ha.
Başka da yok herhalde. Bir tane vurabilmişiz. Tamam, problem yok. Sonuç olarak şimdi hiçbir canlıya zarar geldi mi? Yok. Evet, gayet güzel. Şimdi son olarak da bir sürprizim var. Hadi bakalım. Evet, geldik en güzel sona. Sürprizim çelik hedefti. Çelik hedefi de beşer beşer atalım tabancayla ve tüfekle. Haydi bakalım. Öncelikle tüfekle. Şu çeliğin sesini bir işitelim ya. Çok hoşuma gidiyor bu. Of be. Mesafe yine aynı mesafe. Duyuyor musunuz sesi? Bunu kaçırdım. Direkt olarak çalılığın arkasına gitti. Ama zarar vermeyecek. Kesinlikle zarar vermeyecek. Bunu da kaçırmışız. Süper. Şimdi bir de tabancayla şu tüfeği bir kontrol edeyim. Gayet süper. Şimdi tabancayla o baya şey. Evet, tabancayla vuramadık. Olsun. Sıkıntı yok. Kontrol ediyorum. Aa, şurada iki tane kaldı. Bunları da bir atayım tüfekle. Bunları da tüfekle bir atayım. Ama çelik hedefi atmak çok hoşuma gitti. Bunu kaçırmışız.
Hocam.
Geliyorum abi.
Hocam nasılsın hocam?
Gayet iyi.
Evet. Bunları da attığımıza göre şimdi sonuca hadi bakalım. Vallahi sonuç hiç de fena değil. 8 metreden de tüfekle burayı tutturduk ya. 1 2 3 4, tüfekle 4 tane tutturabildik. Sıkıntı yok, gayet güzel. Tüfekle 4 tane tutturduk. Gayet iyi. Bu arada evet, attığım mermilerden bir tanesi. Şöyle göstereyim. Toprağa gelmiş, saplanmış buraya. Evet. Hiç kimseye bir zarar geldi mi? Yok. Gayet güzel. Kapanışı da benim en güzel ve çok sevdiğim bir şeyle bir anıyla yapacağım inşallah. Görüşürüz.